Yürüyordu Medine'de sallana sallana, Medine'de kırgın adımlarla, Medine'de sanki kainat başına düşmüşçesine yürüyordu. Onu anlatırken içimde hep fırtınalar eser. Onu anlatırken hep anlatamamış olmanın hakkını veremediğimi düşünürüm. Onu anlatırken sanki kitaplarda onu okurken siret kitaplarında bütün rikkat ve dikkat bakışlarım onun hayatına hep odaklanmıştır. Müthiş bir insan. Vallahi bir benzerine daha tarihte şahit olunmamış ender bir insan. Müthiş bir insan ama her şeyiyle öyle. Siyasi hareketlerde de öyle, komutanlıkta da öyle, adalette de öyle, ahlakta da öyle. Kendisinden çok konuşturulmuş bir zat. Kendisinden çok bahsettirilmiş. Kainat yaratıldığından beri şu dünyaya gelen ender insanlardan, İslam tarihinde en çok konuşulan isimlerden birisi. Kendine hayran bırakan isimlerden birisi. Medine'de dalgın adımlarla ama yere ağır basan, kumları harekete geçiren sert adımlarla yürümekte, uzun boyuyla yeri basan, kumları yerden kaldıran o cüssesiyle, heybetiyle, şecaatiyle Medine sokaklarında yürümekte. Kim bu zat? Kim bu zat?
Hazreti Ömer.
Geceleri insanların uyuduğu o saatlerde, insanların istirahat ettiği o saatlerde kim bu uyumayan bu zat? Herkesin uyuduğu şu saatlerde uyumayan kim bu zat? Herkesin sabah namazına kalkacağı vakitlerde istirahat edip uyuduklarında elinde bir mendille Medine sokaklarında ya leyte ümmü lem telidni, keşke annen seni doğurmasaydı diyen, kalben ağlayan, gözyaşları döken kim bu zat? Annen seni doğurmasaydı diyen, kendine hayıflanan kim bu zat? Herkes uyurken nöbet bekleyen kim bu zat? Medine'nin, Mekke'nin, Irak'ın, İran'ın, Basra'nın, Yemen'in halifesinden bahsediyorum. 5 gece içerisinde bütün Arap beldelerini fetheden bir zattan bahsediyorum. Kisra'yı, İran'ın tarihindeki en büyük hazinelere sahip olan, İran'ın büyük saraylarının sahibi olan Kisra'yı sarayında sarsan, sarayını başına çeviren İran'da bir tufan gibi esip oradaki zerdüşleri, ateşe tapanları orada temizleyip İslam nuru önünde diz çöktüren Ömer İbnül Hattab'dan bahsediyorum ben. Hazreti Peygamber'in elleriyle yetiştirdiği, benden sonra peygamber gelmeyecek, peygamberlik kapısı kapanmıştır. Bundan sonra benden sonra gökle yer arasında haber olmayacak. Benden sonra peygamber gelse o ancak Ömer olurdu diyecek. Benden sonra gelse o Ömer olurdu. Gökten bir ateş inse sadece Ömer kurtulurdu diyecek. Benden sonra Ömer neredeyse hak ve adalet orada olacak diyecek. Övecek. Bir peygamber onu övecek. Tarih onu övecek. Said gibi bir aciz kalkıp bunu övecek. Said'e şeref olarak yeter Ömer'i anlatmak radıyallahu anh. Medine'de gidiyor. Herkes uyuyor. Gece vakti. Hazreti Ömer yürümektedir Medine-i Münevvere'de. Elinde bir mendil Medine sokaklarında yürüyor. Şu zata bakar mısınız? Ağlıyor giderken. Ama ne derdi var ki koca halifenin, devletin reisinin ne derdi var acaba? Bir sıkıntısı mı var? Elinde bir mendil parçası Medine'de yürümekte. Subhanallah ya Rabbi. Ehli Beyt'in imamı, Ehli Beyt'in çınarı, şu Toros dağları kadar, Ağrı dağları kadar heybetli olan, bizim övüncümüz olan Hazreti Ali. Bakar ki Hazreti Ömer böyle Medine sokaklarında ter döke döke yürümekte. Manzara görünmelidir. İki büyük zat. Biri Resulullah'ın kayınpederi. Çünkü Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa Resulullah'ın hanımıydı. Biri Hazreti Peygamber'in damadı ve amcası oğlu. İki büyük zat. İzzet ve kudret. Güneş ve ay. Güzellik. İki Bahreyn, iki okyanus. İki ilimde otorite olan iki büyük zat. Yan yana gelirler. Hazreti Ömer yürürken der ki Hazreti Ali, ile eyne Ömer? Ömer nereye gidiyorsun sen böyle? Ey müminlerin büyüğü, sen nereye gidiyorsun böyle? Elinde bir bez parçası, Medine sokaklarında sürekli bir oraya bir oraya, ne yapıyorsun sen diyecek. Bir sıkıntın mı var? Niye yüzünde böyle ter akıyor? Niye ağlıyorsun?
Hazreti Ömer der ki, ey peygamberin damadı, ey aziz ve şerefli adam, ey Ebu'l Hasan, ey Hasan'ın babası sorma der. Ömer perişan oldu der. Ömer'in beli büküldü. Ömer'in sıkıntısı ağırdır der. Bunu birçok İslam tarihçisi nakletmektedir. Batı'nın büyük yazarları bu olaya hayran kalmışlardır. Der ki Hazreti Ömer, sorma der, sorma. Peygamberin damadı. Sorma der, peygamber kızının kocası. Sorma der, Hazreti Peygamber'in fedaisi. Sorma der Ali. Devlete ait olan bir deve kaçmış. Kaçarken de kapıya sürtünmüş. Vücudu yaralanmış. Vücuduna kan akıyormuş. Şimdi o deve sağda solda gezer de o devenin üstüne sinekler biner de yarasını acıtırlar da. Sonra Ömer bir gün ölür de Ömer mahşere gelir de Ömer'in Rabbi Ömer'e der ki, ey Medine'nin halifesi, ey Mekke'nin halifesi, söyle bakayım bana, sen kendine halife diyordun, yöneticiyim diyordun, ben bu halkın emiriyim diyordun. Senin beldendeki bir deve kaçıp o devenin canı acıdığında peki sen neredeydin diyese ben ne cevap vereceğim? Ey Ali diyecek. Allah bana sorsa ve dese ki Ömer bu devenin hesabını nasıl vereceksin? Ne diyeceğim diyor. Hadi diyor, hadi. Allah'ın rahmeti sana olsun. Allah'ın selamı sana olsun. Yürümeye başlar ve sürekli Hazreti Ömer saçlarını çeker ve der ki Ebu Bekir hep bana bu belayı sen bana verdin diyecek. Onlar yöneticiliği bir bela gibi görüyorlardı. Sırtımızdaki bir yük gibi görüyorlardı. Subhanallah ya Rabbi. Öyle ya. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'i halife yapacağı zaman Hazreti Ebu Bekir der ki seni halife yapacağım. Hazreti Ömer der ki Allah için Ebu Bekir beni halife etme. Ömer'i yakma diyecek. Ömer'i bu şeylerle meşgul etme diyecek. Onlar yöneticilikten kaçıyorlardı. Hakkını verememenin acziyetini yaşıyorlardı. Yahut öyle ya, Hazreti Ömer vefat eder, 6 ay geçer aradan, 6 ay. 6 ay sonra oğlu Hazreti Abdullah Hazreti Ömer'i rüyada görür.
Hazreti Ömer özel bir zat. Hazreti Peygamber'in birçok defa övgüsünü alan bir zat. Ki fıkıhta muvafakatı Ömer vardır. Hazreti Ömer'in görüşlerine denk düşen ayetler dahi inmiştir. Özel bir zat. Yani Hazreti Ömer der ki Hazreti Peygamber'le dertleşirken, ya der ki Hazreti Peygamber'e keşke Rabbimiz şu konu hakkında şöyle bir ayet indirse demiştir ve o öyle bir ayet inmiştir. Hazreti Ömer'in ona feraseti demişlerdir. Hazreti Ömer'in kerameti demişlerdir. Allah ile Hazreti Ömer'in görüşleri denk düşmüştür. Muvafakatı Ömer. Özel bir zattır Hazreti Ömer. Özel incelenmesi lazım. Vefat eder Hazreti Ömer, 6 aydır rüyaya gelmez olur. 6 ay sonra Hazreti Ömer oğlunun rüyasına gelir. Subhanallah. Oğlu Hazreti Abdullah der ki, baba seni özel olduk. Gittin daha gelmez oldun. Seni özlüyorum baba. Allah senin dereceni yüceltsin. Çünkü Kur'an buyuruyor ki Allah'ın katında dereceler vardır. Allah senin dereceni yüceltsin. Baba der, gittiğin yerlerden bize bir haber verecek misin? Orada nasıl bir muamele gördün? Hazreti Ömer, dikkat ediniz, unutmayınız. Vallahi bu kardeşimiz hiç unutmadı. Hiç unutmayacak. Der ki Hazreti Ömer, oğlum der, baban der 6 aydır hesap veriyor. 6 ay. 6 aydır kim bu hesabı veren? Cennetle müjdelenen Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın mutlaka şu zat cennete girecek dediği şu zat işte. Baba ne hesabı verdin? Der ki oğlum burada der öyle bir hesap var ki, burada öyle bir çetin bir sorgulama var ki kabirde. Der ki babana öyle bir hesap sordular ki der. Sadece der rüyada şunu hatırlıyorum, babamın söylediğini. Kabirdekiler bana gereksiz diye görüp çöpe attığım devenin, devlete ait bir devenin bir yularının dahi hesabını sordular. Gereksiz görüp çöpe attığım bir devenin yularının dahi bana hesabını sordular. Bize nasıl hesap sorarlar acaba? Hiç kendinize sorguluyor musunuz? Hiç geceleri ben bugün ne yaptım diye soruyor musun kendine? Hiç geceleri Allah için ben ne yaptım diye soruyor musun kendine? Hazreti Ömer diyor ki gereksiz görüp de attığım bir devenin yuların hesabını bana Allah sordu. Sana sormayacak mı? Sen Hazreti Ömer kadar büyük müsün? Vallahi sen bir Hazreti Ömer edemezsin.
Ey talebe okutan, ele öpülecek amcam, etrafındaki talebelerden sorumlu olduğunu bilmiyor musun? Onlara model olarak Hazreti Peygamber'i göster. Hesabını veremeyiz. Hiçbirimiz bir Hazreti Ali gibi olamayız. Hiçbirimiz bir Hazreti Hasan değiliz. Hiçbirimiz bir Hazreti Osman değiliz. Onları yetiştiren Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dı. Bu dünyaya bir daha bir Hazreti Ali gelmeyecek. Bu dünyaya bir daha bir Hazreti Ömer gelmeyecek. Ve şu kainatın en muktedir olanı, şu müthiş kadro yetiştiren, kainatın gördüğü ve görebileceği en büyük insan bir daha bu dünyaya Hazreti Muhammed gelmeyecek Aleyhisselam. O kapı kapanmıştır. Onun yolu ortadadır. Anlatılıyor, hatipler konuşuyor, alimler konuşuyor. İşte Muhammed Nebi'nin yolu budur diyorlar. Sırat-ı müstakim yolu işte. Dost doğru yol. Bir daha onlar gelmeyecekler. Onlar yolu öğrettiler. Dağları kadar heybetli olan, bizim övüncümüz olan Hazreti Ali. Bakar ki Hazreti Ömer böyle Medine sokaklarında ter döke döke yürümekte. Manzara görünmelidir. İki büyük zat. Biri Resulullah'ın kayınpederi. Çünkü Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa Resulullah'ın hanımıydı. Biri Hazreti Peygamber'in damadı ve amcası oğlu. İki büyük zat. İzzet ve kudret. Güneş ve ay. Güzellik. İki Bahreyn, iki okyanus. İki ilimde otorite olan iki büyük zat. Yan yana gelirler. Hazreti Ömer yürürken der ki Hazreti Ali, ile eyne Ömer? Ömer nereye gidiyorsun sen böyle? Ey müminlerin büyüğü, sen nereye gidiyorsun böyle? Elinde bir bez parçası, Medine sokaklarında sürekli bir oraya bir oraya. Ne yapıyorsun sen diyecek. Bir sıkıntın mı var? Niye yüzünde böyle ter akıyor? Niye ağlıyorsun? Hazreti Ömer der ki, ey peygamberin damadı, ey aziz ve şerefli adam, ey Ebu'l Hasan, ey Hasan'ın babası sorma der. Ömer perişan oldu der. Ömer'in beli büküldü. Ömer'in sıkıntısı ağırdır der. Bunu birçok İslam tarihçisi nakletmektedir. Batı'nın büyük yazarları bu olaya hayran kalmışlardır.
Der ki Hazreti Ömer, sorma der, sorma peygamberin damadı. Sorma der peygamber kızının kocası. Sorma der Hazreti Peygamber'in fedaisi. Sorma der Ali. Devlete ait olan bir deve kaçmış. Kaçarken de kapıya sürtünmüş. Vücudu yaralanmış. Vücuduna kan akıyormuş. Şimdi o deve yürüyordu. Medine'de sallana sallana, Medine'de kırgın adımlarla, Medine'de sanki kainat başına düşmüşçesine yürüyor. Onu anlatırken içimde hep fırtınalar eser. Onu anlatırken hep anlatamamış olmanın hakkını veremediğimi düşünürüm. Onu anlatırken sanki kitaplarda onu okurken siret kitaplarında bütün rikkat ve dikkat bakışlarım onun hayatına hep odaklanmıştır. Müthiş bir insan. Vallahi bir benzerine daha tarihte şahit olunmamış ender bir insan. Müthiş bir insan ama her şeyiyle öyle. Siyasi hareketlerde de öyle, komutanlıkta da öyle, adalette de öyle, ahlakta da öyle. Kendisinden çok konuşturulmuş bir zat. Kendisinden çok bahsettirilmiş. Kainat yaratıldığından beri şu dünyaya gelen ender insanlardan, İslam tarihinde en çok konuşulan isimlerden birisi. Kendine hayran bırakan isimlerden birisi. Medine'de dalgın adımlarla ama yere ağır basan, kumları harekete geçiren sert adımlarla yürümekte, uzun boyuyla yeri basan, kumları yerden kaldıran o cüssesiyle, heybetiyle, şecaatiyle Medine sokaklarında yürümekte. Kim bu zat? Kim bu zat?
Hazreti Ömer.
Geceleri insanların uyuduğu o saatlerde, insanların istirahat ettiği o saatlerde kim bu uyumayan bu zat? Herkesin uyuduğu şu saatlerde uyumayan kim bu zat? Herkesin sabah namazına kalkacağı vakitlerde istirahat edip uyuduklarında elinde bir mendille Medine sokaklarında ya leyte ümmü lem telidni, keşke annen seni doğurmasaydı diyen, kalben ağlayan, gözyaşları döken kim bu zat? Annen seni doğurmasaydı diyen, kendine hayıflanan kim bu zat? Herkes uyurken nöbet bekleyen kim bu zat?
Medine'nin, Mekke'nin, Irak'ın, İran'ın, Basra'nın, Yemen'in halifesinden bahsediyorum. 5 gece içerisinde bütün Arap beldelerini fetheden bir zattan bahsediyorum. Kisra'yı İran'ın tarihindeki en büyük hazinelere sahip olan, İran'ın büyük saraylarının sahibi olan Kisra'yı sarayında sarsan, sarayını başına çeviren, İran'da bir tufan gibi esip oradaki zerdüşleri, ateşe tapanları orada temizleyip İslam nuru önünde diz çöktüren Ömer İbnül Hattab'dan bahsediyorum ben. Hazreti Peygamber'in elleriyle yetiştirdiği, benden sonra peygamber gelmeyecek, peygamberlik kapısı kapanmıştır. Bundan sonra benden sonra gökle yer arasında haber olmayacak. Benden sonra peygamber gelse o ancak Ömer olurdu diyecek. Benden sonra gelse o Ömer olurdu. Gökten bir ateş inse sadece Ömer kurtulurdu diyecek. Benden sonra Ömer neredeyse hak ve adalet orada olacak diyecek. Övecek. Bir peygamber onu övecek. Tarih onu övecek. Said gibi bir aciz kalkıp onu övecek. Said'e şeref olarak yeter Ömer'i anlatmak radıyallahu anh. Medine'de gidiyor. Herkes uyuyor. Gece vakti. Hazreti Ömer yürümektedir Medine-i Münevvere'de. Elinde bir mendil Medine sokaklarında yürüyor. Şu zata bakar mısınız? Ağlıyor giderken. Ama ne derdi var ki koca halifenin, devletin reisinin ne derdi var acaba? Bir sıkıntısı mı var? Elinde bir mendil parçası Medine'de yürümekte. Subhanallah ya Rabbi. Ehli Beyt'in imamı, Ehli Beyt'in çınarı, şu Toros dağları kadar ağır. Hazreti Ömer'in kerameti demişlerdir. Allah ile Hazreti Ömer'in görüşleri denk düşmüştür. Muvafakatı Ömer, özel bir zattır Hazreti Ömer. Özel incelenmesi lazım. Vefat eder Hazreti Ömer, 6 aydır rüyaya gelmez olur. 6 ay sonra Hazreti Ömer oğlunun rüyasına gelir. Subhanallah. Oğlu Hazreti Abdullah der ki, baba seni özel olduk. Gittin daha gelmez oldun. Seni özlüyorum baba. Allah senin dereceni yüceltsin. Çünkü Kur'an buyuruyor ki Allah'ın katında dereceler vardır. Allah senin dereceni yüceltsin. Baba der, gittiğin yerlerden bize bir haber verecek misin? Orada nasıl bir muamele gördün?
Hazreti Ömer, dikkat ediniz, unutmayınız. Vallahi bu kardeşimiz hiç unutmadı. Hiç unutmayacak. Der ki Hazreti Ömer, oğlum der, baban der 6 aydır hesap veriyor. 6 ay. 6 aydır kim bu hesabı veren? Cennetle müjdelenen Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın mutlaka şu zat cennete girecek dediği şu zat işte. Baba ne hesabı verdin? Der ki oğlum burada der öyle bir hesap var ki, burada öyle bir çetin bir sorgulama var ki kabirde. Der ki babana öyle bir hesap sordular ki der. Sadece der rüyada şunu hatırlıyorum, babamın söylediğini. Kabirdekiler bana gereksiz diye görüp çöpe attığım devenin, devlete ait bir devenin bir yularının dahi hesabını sordular. Gereksiz görüp çöpe attığım bir devenin yularının dahi bana hesabını sordular. Bize nasıl hesap sorarlar acaba? Sağda solda gezer de o devenin üstüne sinekler biner de yarasını acıtırlar da. Sonra Ömer bir gün ölür de Ömer mahşere gelir de Ömer'in Rabbi Ömer'e der ki ey Medine'nin halifesi, ey Mekke'nin halifesi, söyle bakayım bana, sen kendine halife diyordun, yöneticiyim diyordun, ben bu halkın emiriyim diyordun. Senin beldendeki bir deve kaçıp o devenin canı acıdığında peki sen neredeydin diyese ben ne cevap vereceğim? Ey Ali diyecek. Allah bana sorsa ve dese ki Ömer bu devenin hesabını nasıl vereceksin? Ne diyeceğim diyor. Hadi diyor, hadi. Allah'ın rahmeti sana olsun. Allah'ın selamı sana olsun. Yürümeye başlar ve sürekli Hazreti Ömer saçlarını çeker ve der ki Ebu Bekir hep bana bu belayı sen bana verdin diyecek. Onlar yöneticiliği bir bela gibi görüyorlardı. Sırtımızdaki bir yük gibi görüyorlardı. Subhanallah ya Rabbi. Öyle ya. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'i halife yapacağı zaman Hazreti Ebu Bekir der ki seni halife yapacağım. Hazreti Ömer der ki Allah için Ebu Bekir beni halife etme. Ömer'i yakma diyecek. Ömer'i bu şeylerle meşgul etme diyecek. Onlar yöneticilikten kaçıyorlardı. Hakkını verememenin acziyetini yaşıyorlardı. Yahut öyle ya, Hazreti Ömer vefat eder, 6 ay geçer aradan, 6 ay. 6 ay sonra oğlu Hazreti Abdullah Hazreti Ömer'i rüyada görür.
Hazreti Ömer özel bir zat. Hazreti Peygamber'in birçok defa övgüsünü alan bir zat. Ki fıkıhta muvafakatı Ömer vardır. Hazreti Ömer'in görüşlerine denk düşen ayetler dahi inmiştir. Özel bir zat. Yani Hazreti Ömer der ki Hazreti Peygamber'le dertleşirken ya der ki Hazreti Peygamber'e keşke Rabbimiz şu konu hakkında şöyle bir ayet indirse demiştir ve o öyle bir ayet inmiştir. Hazreti Ömer'in ona feraseti demişlerdir.